Merhaba değerli takipçilerim, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizlere Şubat ayının sizin için kritik olan zaman ve tarihlerini paylaşıyor olacağım. Lütfen kendi burçlarınızı dinlerken önemli tarihleri not almak için kalem ve kağıdınızı yanınızda bulundurun. Şubat ayı ile ilgili daha fazla bilgi almak için önce yükselen burcunuzu, ardından güneş burcunuzu ve ay burcunuzu dinlemenizi sizlere önereceğim. Videoyu beğenme durumunuzda sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmem adına lütfen başkalarıyla da paylaşımda bulunursanız beni çok mutlu ve mesut edersiniz. Danışmanlık almak isteyen kişiler aşağıda verdiğim linkler üzerinden bana ulaşabilirler. Şimdi Şubat ayının sizin için önemli olabilecek tarihleri odaklanalım isterseniz. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Şubat ayı gerçekten size böyle iyileşmeler getirecek bir ay olacak sevgili Başaklar. Bu ayın başı itibariyle böyle uzun zamandan beri işlerinizde yaşadığınız aksaklıklara son verme fırsatıyla dolu bir Şubat ayına gireceğiz diyebilirim. Ayın 5'inde Merkür Kova burcuna evet geçecek ve sizin 6. evinizde olacak ki bu da iş yaptığınız arkadaşlarınızla olumlu etkileşimlerde bulunacağınız, özellikle böyle sosyal medya üzerinden iş yapmak istiyorsanız başarılı olabileceğiniz bir zaman dilimine anlamına gelmekte. 10 Şubat'ta gerçekleşecek olan yeni ay enerjisi güzel bir şekilde değerlendirilmesi gereken bir dönem getirecek hayatınıza. 10-11 Şubat günlerinde biraz stresli olabilirsiniz. Ancak 12-15 Şubat tarihleri özellikle bekar başaklar için çok güzel bir zaman dilimi olacak. Ayrıca bu ay içinde aile büyüklerinizle veya çalışma arkadaşlarınızla plan ve diyaloğa, aranızdaki diyaloğa dikkat etmeniz gerekebilir. Planlamalara da dikkat etmeniz gerekebilir. Mars da çünkü 13 Şubat'ta 6. evinizde iş ve sağlık evinize geçecek. Bu geçiş biraz ufak tefek kazalara karşı daha dikkatli ve temkinli olmanız gerektiğiyle anlamına da gelebilir. İş hayatınızda böyle büyük bir hareketlilik ve yoğunluk sizlere yaşatabilir ve iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerde daha dikkatli olmanız bu dönemde önemli ve kıymetli olacaktır. Venüs 16 Şubat'ta da 6. evinizde Kova burcuna geçecek. Artık burada büyük bir stelyum oluşacak. Yani tüm kişisel gezegenler neredeyse çoğu burada olacak. Venüs'ün de buraya geçmesiyle beraber böyle işten gelen kazançlarınızda artışlar getirecektir. Ancak aşk hayatınızda arkadaşlarınızın etkisinden lütfen uzak durmaya özen gösterin. Merkür 23 Şubat'ta daha sonra Balık burcuna geçecek ve sizin 7. evinizde Partnerle aranızda olan iletişimi böyle daha şefkatli bir yaklaşıma dönüştürecek ve sonrasında da 24 Şubat'ta bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay size böyle biraz stres ve yoğunluk getirebilir. Ancak 26 ve 28 Şubat tarihleri sizin için gerçekten şanslı, bereketli ve kazançlı olacak. Gezegen etkilerini çok dengeli bir şekilde yönetebilmeniz dileğiyle sevgili Başaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiler.